İyi akşamlar sesimi duyanlar. Bakıyorum sesimi duyan şu anda yok. Sıfır izleyici var. İleride sesimi duyacak olanlar, videoyu izleyecek olanlar hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bu akşam için son yüzyıl şairlerinden, şair demeyelim de ozanlarından Edip Harabi'den iki tane Nutku Şerif aldım. Onu açıklamaya çalışacağım. Bir tanesini herkes duymuştur. Çünkü Erkan Oğur besteledi. Müzik olarak duydunuz. Her yerde çaldı. Ey zahid şaraba eyle ihtiram. Onunla başlıyorum. Bismillah. Ey zahid şaraba eyle ihtiram. İnsan ol cihanda bu dünya fani. Ehline helaldir, na ehle haram. Biz içeriz, bize yoktur vebali. Önce Edip Harabi'den kısaca bahsedelim. Edip Harabi son yüzyılın ozanlarından. 1800'lü yıllarda doğdu. 1917 yılında vefat etti. İstanbulludur. Merdivenköy'deki Hilmi Dede Baba dergahından yetişmiştir. Sonra biraz tartışmalı bir şekilde oradan da ayrılmıştır. Başka dergahlarda hem seyri sülûkunu hem eğiticiliğini, hem eğitimini almıştır hem eğitim vermiştir. Kendisine rahmet diliyorum. Zahit kelimesi aslında güzel bir kelimedir. Zahit olmak hepimize nasip olsa. Fakat daha sonraki yıllarda zahit görünümlü, zahit olmayan insanlar çıktığı için zahit biraz olumsuz manada kullanıldı. Zahit zühd eden demektir. Yani insanların ellerinde olan, rağbet ettikleri şeylere yüz vermemek demektir. İnsanlar atlas libas giyip ona rağbet ediyorlarsa sen çul giy. Zahitlik budur. İnsanlar paraya meylediyorsa sen etme. Yani itibari kıymet verdirtme insanların elindeki şeyleredir. Fakat Osmanlı'nın bozulma dönemlerinde böyle görünümlü çok Molla Kasımlar böyle görünmeye başladılar. Onun için zahitlik biraz olumsuz manada kullanıldı. Yani yobaz, tutucu manasında kullanıldı.
Bir de tekke ile medrese arasında kavga çıktı. Zahid medreseyi temsil etti. Derviş de tekkeyi temsil etti. Burada Edip Harabi tekkeyi savunuyor. Medreseden kendi aleyhlerinde fetva veren insanlara cevap veriyor. Ey zahid şaraba eyle ihtiram. Buradaki dediği şarap üzüm suyundan yapılan insanı sarhoş eden şarap değil. Buradaki şarap tekkede, dergahta mürşit tarafından verilen yani manevi şaraptır. İnsanı manevi sarhoşluğa götüren, aşka götüren, ilahi aşka götüren ve mey şarap diye de remzedilen bir haldir. Burada Zahit'e diyor ki medrese muallimine, ey Zahit, şarabın hatırını yüce tut, ihtiram eyle, muhterem tut şarabı diyor. Bu dünya geçici, bu dünya fani. Bu dünya bittiği zaman bunun böyle olduğunu sen de anlayacaksın. Ve sen insan ol bu cihanda diyor. Bu dünya fani, insan ol. Ehline helaldir, naehle haram. Biz içeriz, bize yoktur vebali. <coughs> Şimdi ehil, naehil derken Hallac'ın sözünü anlayanlar ehildi. Anlamayanlar naehildi ve Hallac'ı katlettiler. Yani dergahta ulu ozanların, ulu kişilerin söylediği sözleri diyor. Anlamak, dinlemek, onlardan esrik olmak diyor. Bunların ehli olmayanlar haramdır diyor, bize helaldir diyor. Biz bu manevi badeyi içeriz diyor. Bize yoktur vebali. Sevap almak için içeriz şarap. Ya bu şarabı, bu mürşidin ikramı olan şarabı sevap almak için içeriz. İçmezsek azaba düşer oluruz. Aşksız duramayız biz. Senin aklın ermez, bu başka hesap. Sen nasıl şu farz, şu sünnet, şu mendup, şu helal diye hep kesin şeyler koyuyorsun. Senin zihnin özgür değil. Sınırlar içerisinde duruyor. Buna senin aklın ermez. Biz kemalatı meyhanede bulduk. Yani meyhane dediği rakı şarap satılan meyhaneyi kastetmiyor. Hilmi Dede Baba'nın dergahını kastediyor. Bugün Orası Şahkulu Dergahı, Şahkulu Cemevi diye bilinen bir yer. Orada Aksu feyz etmiştir Harabi Baba. Hilmi Dede Baba da oradadır. Kabri de yakındır oraya Hilmi Dede Baba'nın. Hilmi Dede Baba'nın da bir şathiyat derecesinde şiddetli olan bir nutku şerifi var, Ali göründü gözüme diye. Onu da ileride okuyacağız inşallah. Kandil geceleri kandil oluruz. Kandilin içinde fitil oluruz. Hakkı göstermeye delil oluruz. Fakat kör olanlar görmez bu hali. Bakara suresinde Hak kendisine bir halife yaratacağını söylemişti. O da Adem, yani insanı kamil. Melekler secde edilmesi emretmişti. Şeytan hariç hepsi secde etmişti. Yani bu insan, insanı kamil, hakkı göstermeye delildir. Hak insanı kamilden zuhur eder. Hak kendi bu emanetini dağlara, taşlara, her yere verdi. Onlar istidadı müsait olmadığı için kabul edemediler. İnsan kabul etti. Ona dikkat çekiyor Harabi Baba. Kandil geceler diyor, kandil oluruz. Kandilin içinde fitil oluruz. Burada şuna da remiz var. Nasıl bir kandil diğer bir kandili tutuşturupsa, kendi alevinden de bir şey kaybetmezse, içinde mana taşıyan, feyiz taşıyan bir insan da diğer insanın kalbindeki siracı, kandili tutuşturur. Onda da aşk ateşi yanar. Ona da bir dikkat çekmek var. Hakkı göstermeye delil oluruz. Fakat kör olanlar görmez bu hali. Bu hali görmek için mana gözünün açık olması lazım. Yani normal başımızın üstündeki gözün açık olması önemli değil. Mana gözümüzün açık olması lazım. İnsandaki bu vasfı görmek için. Gene bu medreseliye söylüyor. Sen münkirsin, sana haramdır bade. Çünkü sen bizi inkar ediyorsun. Bu bade, bu maneviyat şarabı sana haramdır. Bekle ki içersin öbür dünyada. Bak saçma harabi bundan ziyade, çünkü bilmez haram ile helali. <coughs> Yani bu münkire dedikten sonra kendisine de diyor, harabi yeter diyor, başka bahs açma diyor. Bu adam bu kadar anlar, başka anlamaz.
Bunun bestelenmiş halini de isteyenler Erkan Oğur'un güzel sesinden dinleyebilirler. YouTube'un her yerinde vardır. İkinci olarak gene Edip Harabi'nin bize ve kendine nasihatı olan bir nutku şerifini daha açıklayacağım, okuyacağım. Açıklamaya gerek yok, okumak yeterli çünkü açık. Kendisine dermiş gibi yapıyor ama bizim gibi hamlara diyor. Kimsenin hatasını göremez idin. Kendi noksanını bilmiş olsaydın. Yani şimdi bizler bakıyoruz, herkesi eleştiriyoruz ya, aa bu bu kadar hata etmiş, bu bu kadar hata ediyor. Şu kötü, şu öyle, bu böyle. Eğer diyor kendindeki noksanı bilseydin, kimse de hata göremez idin. Her bir söze cevap veremez idin. Benlik davasından geçmiş olsaydın. <clears throat> Şimdi kim ne derse ona cevap veriyorsun. Benliğin var. Benliğini savunuyorsun. Eğer benlik davasından geçmiş olsaydın, her söze cevap veremezdin. Eyvallah derdin. Dediklerin doğru derdin. Kusur bende derdin. Kulağın olaydı, sözüm duyardın. Sen de öyle bir adamsın ki sadece konuşuyorsun, hiç dinlemiyorsun. Kulağın olaydı duyardın diyor. Kulağın var ama duymuyor. İrfanın olaydı bana uyardın. Ayağın ısırıp kana boyardın. Bir kelbin ağzında 10 diş olaydın. Yani bu ayağını ısırıp kana boyardın derken bir köpek idrakinde bile değilsin diyor. İdrakin o kadar şey ki köpek diyor, ısırıp kana boyar. Ben nereye kaçsam görecek idin. Defteri amalim dürecek idin. Bilirim şaniyi sürecek idin. Dervişan üstüne teftiş olaydın. Eğer diyor gücün kuvvetin olsaydı, biraz da şeyin manevi kuvvetlerin olaydı, ben nereye kaçsam görecek idin. Amel defterimi dürecek idin, beni perişan edecek idin. Ta uzak yerlere sürecek idin. Eskiden Fizan vardı. Dervişan üstüne teftiş olaydın. Yani dervişlerin üstüne bir mürşit, bir şeyh, bir müfettiş olsaydın diyor. Gazeller yaparsın, lafların çoktur. Lakin o sözlere karnımız toktur.
<clears throat> Gerçi hiddetine sözümüz yoktur. Ey HARABİ biraz geniş olaydın. Yani HARABİ burada kendi nefsine söylüyor. Biraz geniş olaydın HARABİ, bu kadar hiddetli olmasaydın. Gazellerin, bu çok gazellerinde dinlenirdi. Gerçi burada daha başka bir yerde de söylediğim gibi hem kendi nefsine nasihat ediyor hem ham dervişana eğitim, ıslahat veriyor. Kısa küçük iki tane Nutku Şerif bitti. Bu akşamlık bu kadar diyorum. Dinleyenlere teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.